Evet, muhterem kardeşlerim, bu Cin suresinin birinci sayfasının manasını vermeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar. Orada, burada açık olan bir şey var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, Kur'an okuyor. Rivayete göre Ukaz Panayırı tarafında Nahle denen yerde sabah namazı Kur'an okuyor. E, rivayetlere göre bu Taif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşlandıktan bir müddet sonra oluyor bu, hemen peşine olan bir olay. Oradan sonra o da namaz kılınıyor. Namaz kıldığında sabah namazında cinlerden bir grup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyor. Bunu da Cenab-ı Hak haber veriyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinleri dinlediğinden, kendisini dinlediğinden burada ayette anlaşılan şekilde kul uhiye, söyle bana vahyolundu. Bana bildirildi Allah tarafından. Ennehu istema'a neferun minel cin. Cinlerden bir grup beni dinledi. Semi'a işitti manasına göre istema bir şeyi isteyerek dinlemek manasını taşıyor daha çok. Yani gelerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isteyerek böyle bazen bir yerde gidersin bir söz işitirsin. İşitme ayrı, dinleme ayrı. Burada dinlediler yani manasını. Nefer işte söylemiştik geçen dersimizde. Nefer cin üç kişiyle on kişi arası olan kişiye deniyor. Bazen kırk diyenler de var. Başka bir, bir takım rivayette de diyor ki çoğunluk e, değil de çoğunluktan ne kadar sayı yüksek olursa olsun tamamının yarısından azı yani manasına deniyor. Ama genel olarak bilinen neferden kasıt e, üç ile on kişi arasındaki bir grup olarak kastediliyor. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlar. Ondan sonra ve iman ediyorlar. Bunlar cinlerin ilk iman edenleri. Bu arada cinlerle ilgili Hazreti Musa zamanından başka yerde Ahkaf suresine geçecek. Orada da Hazreti Musa zamanından sonra gelen peygamber olarak şey yapılıyor. Zaten İsa Aleyhisselam da Tevrat'la amel ediyor. Üzerine ilave şeyler var. İncil. İncil'de Kitap-ı Mukaddes'te de derken bu ikisi kastediliyor. Dolayısıyla yani orada Musa Aleyhisselam'ın kastedilmesi aynı zamanda peygamber olarak İsa Aleyhisselam da işin içerisine alıyor. O diyor dinledik diyor ve Rabbimize şirk koşmamaya diyor yehdi ile rüşt, o dinlediğimiz Kur'an Kur'an'ı dinliyorlar. Çok acayip bir güzel bir şeydi diyor yani. İnna semeyna Kur'an'ın acaba yehdi ile rüştü fe amennâ bih. İnsanı doğru yola iletiyor. Biz ona iman ettik diyorlar. Ve len nüşrike bi rabbine ahada. Dinin esası zaten Allah'ı tek olarak bilmek. Ona hiçbir şeyi ortak koşmak. Böyle devam edeniyor, ediyor. Aşağılarda diyor ki ve inna minna salihun. Bizden salihler var. Doğru yolda gidenler var. Ve minna dune zalik. Ve bunun dışında olanlar var. Aynı insanlar gibi. Biz şimdi birbirimizi görüyoruz. Bizim içimizde iyiler var, kötüler var. İnanan var, inanmayan var. Cinlerin durumu da tamamen aynı. Aynı durumda.
Ondan sonra cinlerle insan arasında irtibattan da bahsediyor burada. Ve enna lemma semi'na'l huda amennâ bih femen yu'min bi rabbihi felâ yehâfu bahsen ve lâ rahaqa. İnanan diyor, iman eden diyor, korkmaz diyor, onu bir sıkıntıda basmaz. Böyle devam ediyor. Birinci sayfa bu. İkinci sayfada zaten bu yirmi sekiz ayet. Biz aşağı yukarı bunun yarısını e, geçen derste şey yapmaya çalıştık. Ve inna, yine burada açıkça söylüyor. Minnel müslimun. Bizden Müslüman olanlar var. Ve minna dun, e, minnel kasıtun. Bizden inananlar var, inanmayanlar var. Femen esleme fe ulaike taharrav reşeda diyor. Kim diyor Müslüman olursa, Müslüman üzerine yürürse diyor, o diyor doğru yola girmiştir diyor. O doğru yol üzerindedir diyor. Evet. Şimdi bu doğru yol üzerinde, bu doğru yol nereye çıkartıyor? İnsanı cennete çıkartıyor. Cinleri de hesaptan kurtarıyor. Bir rivayete göre cinlerden Müslüman olanlar, inananlar oynaşlarla beraber kalacaklar. Ondan sonra onların hayatı ahirette hesapları olacak bir sıkıntı yok şeyden sonra. Bir rivayete göre de onlar da insanlar gibi cennete girecekler. Burada da şeyler var ama genel olarak cennete girecekler diye vasfediliyor. Şimdi burada zaten o şeyi e, evet. Ama inanmayanlar ve emmel kasitun, bizden inanmayanlar fekânu li cehenneme hataba. İnanmayanlara gelince onlar da diyor cehennem, cehennemin odunu olacaklardır. Cehennemin ateşi olacaktır. Bunu söylüyorlar, cinler diyorlar. Şimdi burada e, rivayete göre cinlerin burada, cinin sözü burada bitiyor. Bizim doğrularımız var, Müslümanımız var, Müslüman olmayanlarımız var. Olmayanların gideceği yer cehennemdir. Şimdi bundan sonraki ayette gelen şey, e, cinlerle insanlar beraber dönüyor. Burada ikisine beraber hitap deniyor. Veyahut da insanlara hitap deniyor. Lineftinehum fihi. O cinlerin varlığıyla imtihan etmek için. Fitne demek imtihan demek. Bir şey geliyor önüne, deneme diyorlar ya. Önüne bir iyi bir şey koyuyor, bir de kötü bir şey koyuyor. Sen şimdi deneniyorsun. Deneme manası taşıyor. Lineftinehum Cenab-ı Hak diyor, imtihan etmek için. Bizde irade var. Ondan sonra doğru, yanlış yapma gücü var, doğru yapma gücü var. İmtihan bununla ortaya çıkıyor. İradeyi kullanmak, iyi manada veya kullanmamak. Ondan sonra e, kötü de yapabiliyorsun, iyi de yapabiliyorsun. İki özelliği de taşıyor. Cinlerde de aynı durum var. Melekler gibi değiller. Melekler onlar la yasun Allah diyor. Allah'a isyan etmezler. Allah'a devamlı tesbih ederler. Ama cinlerde durum öyle değil işte. Evet.
Lineftinehum, imtihan etmek için fihim. Ve men yu'rid an zikri rabbihi, kim Allah'ı zikirden yüz çevirirse, yu'rid. Yeslükü azaben sa'ada. Allah onu diyor sevk eder. Artan, tırmanan bir azaba sevk eder. Bu bizim asansörlere de Araplar masat derler. Saada yükselmek demek. Yükselen bir azap, azap sıkıntı. Küfür çok kötü bir şey, inkar çok kötü bir şey. Artan bir e, sıkıntıya sevk eder. Ben yalnız bu ayetten önceki ayet okumadım. وَالَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ غَدَقًا. Diyor ki eğer diyor onlar doğru yol üzerine olsaydılar, burada o zamanki müşrikler de kastediliyor bir rivayete göre, لَأَسْقَيْنَاهُمْ, biz onları sulardık, içirdik, su içirdik, مَاءً غَدَقًا, dolu dolu bol bol sular içirdik. Yani bir yerde kıtlığın olması, ondan sonra bir takım böyle insanların, canların sıkıntıya düşmesi, orada bir aynı zamanda gazabı ifade ediyor. Allah'ın gazabını ifade ediyor. Eğer diyor insan doğru yol olursa, burada bir manası da alet tariga leskaynahum maen gadaka, bol bol çok çok suyla sularız diyor. Rahmetin gelmesi biraz da <laughs> o şekilde. Şimdi bizim zamanımızda da bu işleri görüyoruz yani açık şekilde bazı şeyleri. Evet. Lineftinehum fihi ve men yurid an zikri rabbihi yesüküs azaben saada. Kim diyor yolumuzdan yüz çevirirse, bu hem insanlara hem cinlere veya sadece insanlara hitap olduğu tefsirlerde öyle geçiyor. Zikrediliyor. Burada bizi ilgilendiren şey nedir? Eğer Allah'tan, Allah'a zikirden yüz çevirirsek insanı Allah ne yapacaktır? Bizi ilgilendiren yönü sıkıntılısını yükselterek artıracaktır. Onun için kötü işlere düşenler bu işte ilerledikçe sıkıntılar da artıyor. Evet. Şimdi ana konu nedir? Tevhid. Diyor ki Cenab-ı Hak burada hitap bizce inananlara, yani Müslümanlara, ve ennel mesacide lillah. Mescidler Allah içindir. Mescide gidiyorsun. Kimin huzuruna gidiyorsun? Allah'ın huzuruna. Veyahut da secde ettiğin yer. Evinde namaz kılıyorsun. Oraya hiçbir şeyi dahil etmeyeceksin. Sadece Allah'ı zikredeceksin. Elden geldiği kadar nefis vesvese veriyor, ayrı konu. Yani şimdi böyle elleri kaldırıp geriye atınca bunun bir manası var. Bütün mezheplerde şimdi bazı mezhep böyle yapıyor, bazıları böyle yapıyor. Hepsi aynı şey. Atıyorsun her şeyi, Allah'ın huzuruna duruyorsun.
Secde yeri, secde eden yerler, mescitler özellikle nedir? Mesacide. Zaten Müslüman için her taraf mescittir aynı zamanda. Lillah, Allah içindir. Fela ted'u ma'allahi ahada. Allah'tan başkasını çağırma. Ben bir ara şey, Lübnan'a gitmiştim. Gezdiriyordu biri böyle. Gezdik gezdik, sıkıştık. Namaz geçiyor. Önümüzde kilise var. Başka gidecek yer de yok. Girdim namazımı kıldım orada yani. Şey yaparak ikindi namazı geçmek üzereydim. Nerede olursa olsun yani. İşte yolda kılıyorsun, dağda kılıyorsun, bayırda kılıyorsun. Nerede olursa olsun me- mesacid Allah içindir. فَلَا تَدُوا مَا اللّٰهِ أَحَدًا. Şimdi burada enteresan olan şey ve ennehu lemma gâme Abdullah. Ne zaman ki Abdullah kalktı, burada o işte o sabah namazını anlatıyor. Abdullah kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah olarak zikrediliyor. Kehf suresinde, İsra suresinde, burada bir yerde daha diyor ki Sübhanellezi esra bi abdihi. Yani kulluk büyük bir şeref. Peygambersin ama peygamberliğin en büyük şeyi nedir? Tam bir kulluktur. Ve ennehu lemma gâme Abdullah. Ne zaman ki Abdullah kalktı. Burada Abdullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Yed'uhu, Allah'a dua ediyor, namaz kılıyor yani. Kâdû yekûnûne aleyhi libeda. Onlar o, o cin tabakası başına üşüştüler. Burada iki tane konu var. Biri deniyor ki Kur'an-ı Kerim bazı şeyleri, hikayeleri anlatırken gerçek vakaları bir yerden bir yere geç, geçme yapar. Mesela Yusuf Aleyhisselam İsa hikayesinde bunu çok net görüyoruz. Anlatırken bir bakıyorsun şeyin baş, baş başa şöyle büyüdü, böyle büyüdü demiyor. Aziz'in hanımı Yusuf Aleyhisselam'a yaklaşmak, yaklaşmak istedi diyor. Saraya girdi diyor. Yani böyle atlamalar oluyor. Burada mühim olan oradan ders çıkartmak. Burada diyor ki bir grup geliyor cinlerden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlar. Rivayete göre bunlar gidiyorlar. Diğerlerine de anlatıyorlar, söylüyorlar. Bizim gibi zaman mefhumu falan da pek şey yok yani. Biraz nurani varlıkları, cevher olarak kabul ediliyor. Ondan sonra bunlar böyle böyle bir peygamber geldi Hazreti Musa'dan sonra. Diyorlar, büyük bir grup halinde geliyorlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlar. O işiten baştaki dediğimiz üç kişiyle on kişi, dokuz on kişi olduğu söyleniyor. Sayının dışında burada büyük bir grup var şimdi burada aynı surede. Diyor, geldiler diyor, lemma kâme Abdullah, o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Yed'uhu, Allah'a dua ediyor. Kâdu, az kalsın yekûnun aleyhi libeda. Böyle keçe gibi sardılar yani. Böyle o kadar sık sımsıkı böyle sardılar. Birbirlerinin üstüne böyle yap, şey olarak tabiri caizse.
Kul innema ed'u rabbi ve la üşrikü bi rabbihi ahada. Söyle diyor Habibim onlara, ben Allah'a dua ediyorum. Namaz zaten duadır. Allah'a ibadet ediyorum. Ve la üşrikü bihi ahada. Ona hiçbir şey ortak koşmuyorum. Yani bu çok mühim bir şey. Yani evet aklımıza malımız gelir, çoluğumuz, çocuğumuz, çocuğumuz gelir. Allah korusun namaz kılarken başka bir şey gelir, şey yapacağı zaman, ama mühim olan gücümüzün yettiği kadar vellezîne hum fî salâtihim hâşiûn. Onlar namazı huşu ile kılarlar diyor Cenab-ı Hak. Namazda huşu gerekiyor. Yani e, Arapçasında diyor, Türkçe yoğunlaşma diyor, Arapça terkiz deniyorlar. Kendini tamamen ona vereceksin. Çünkü başka sahibin yok. Her şey onun elinde. Ondan sonra rahatlayacaksın bunu. Tam yapar. Ne kadar huşuyla namaz kılarsan o kadar derecen, rahatlık derecen yüksektir. Ne kadar da huşuyu kaybedersen tatsız bir yemek yemiş gibi, hoş olmayan bir yerde bulunmuş gibi. Namaz kılan insan dinlenmiş insandır. Psikolojisi, hali düzgün insan demektir. Eğer sen namaz kıldığın halde moralin bozuktu, şuydu mu diyorsan bu doğru değil. Ha bir imtihan olabilir, sıkıntılar olur, şudur budur. Herkesin yaşadığı gibi. Sen de bir insansın. Onlarda da sabredip huşuyla Allah'a bütün gönülle, kalple bağlanmak. Onun için Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, de ki onlara diyor, ben bu yaptığım ibadetle hiçbir şeyi ortak koşmadan Allah'a dua ediyorum. Devam ediyor. Kul inni la emliku lekum darran ve la raşeda. Ben size hiçbir şekilde zarar veremem, sizi doğruya da getirmem, götüremem. Allah'tır bunları yapan. Efendimiz burada sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlar ama dinlenen Allah'ın kelamı doğru yolda gösteren onlara nedir? Yine Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır, lütfudur, ihsanıdır. Cinlere de öyle. Evet. La emliku lekum darran ve la raşada. Ben size bir zarar da veremem, doğru yolda gösteremem. Kul inni, söyle ki Habibim, len yücirani minallahi ahad. Hiç kimse beni Allah'a karşı koruyamaz. Hiçbir kimseye sığınamam. Velen ecide min dunihi mültehada. Ondan başka bir sığınacak yerim yoktur. Şimdi dinin esası bu. Efendimiz Aleyhisselam bunu hayatında A'dan Z'ye kadar, zerrelerine kadar tam yaşamıştır. Yaşadığı hayata bakıyorsun. Yani hakikaten e, mucizevi bir durum. Gerçekten öyle. Servetler geliyor işte Bedir Savaşı'nın ganimetleri var ilerideki hayatında. E, Beni Kureyza, Beni Nadir, Beni Kaynuka Yahudilerinden ganimetler elde edilmiş. Efendimiz Aleyhisselam hayatı değişmiyor. Küçücük bir odada. Ondan sonra hiçbir şey bıraktırmıyor elinde. Olanı veriyor, olanı harcıyor.
Bundan dolayı yani insanlar ciddi bir olaydan bahsediyor. Sonsuz bir hayattan bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'in ana konusu. Oranın sonsuz mutluluğundan bahsediyor. Bunu diyen birine insan malını, canını, her şeyini verir. Ama onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmiyor. Evet. Kimseden bir şey kabul etmiyor. <clears throat> Diyor ki Kul inni len yücirani. Ecare bir şeye sığınmak minallah. Ben Allah'tan başka bir şeye sığınmam. Minallah ahad. Allah'tan başkasına sığınmam. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiği zaman dönüşünde Mekke'ye girmesi için oradan oradaki kabile şeylerden birine sığınması lazım. Birisi almıyor, öbürü şey yapıyor. Biri diyor ki tamam Muhammed benim şeyim altında, korumam altında. Yani benim korumam Allah'adır diyor. Yani ben Allah'a sığınırım. Benim koruyucum odur diyor. Velen ecidi min dunihi mültehada. Ondan başka birisine diyor ben sığınmam. Evet. İlla belagan minallahi ve risaleti ve men yasıllah ve rasulehu fe inne lehu nâre cehenneme halidine fiha ebeda. Benim diyor bir görevim var diyor. Bunu bildirmek, dini anlatmak, bana gelen vahiy bildirmek. İlla belâg minallah. Allah'tan tebliğ ediyorum ben. Ve risalati, onun risalelerini, emirlerini tebliğ ediyorum. Ve men yasillâhe, kim Allah'a isyan ederse. Ve rasulehu. Bu da şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayrı haşa posta memuru gibi göstermeye çalışan gafiller var böyle. Ee, anlamayan insanlar var. Kim diyor Allah'a ve Resulüne isyan ederse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yap dediyse, sen de bu sahih kaynaklarda belliyse, tamam uydurma hadisler var, şeyler var, bunlar hepsi kitaplara geç, geçmiş. Şimdi sıkıntılı hiçbir durum yok. Geçen de yeni gördüm, Salih Eşşami diye birisi var. Şimdi kabul eden muhteber on dört tane hadis kitabı var. Bu on dört tane hadis kitabından toplanıyor. Bunlar tekrarları var, başka zayıf hadisler var. yüz bine kadar çıkan bir rakam var. Toplanıyor, toplanıyor. Bunlar altı yedi bine iniyor. Şu anda sahih hadis olarak tespit edebildi bu zatın yeni bir şey, alim, Suriyeli. dört bin beş bin civarında bir hadis tespiti var. altı yedi bin diyelim. Yani zaten milyon hadis yok, yüz bin hadis yok. Adam diyor ki milyon hadis uydurmuşlar diyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. <clears throat> Ve men yasillâhe ve rasûlehu. Bu çok gelir beraber. Allah ve Resulü çok beraber. Ve men yutiillâhe ve rasûle diyor. Allah'a ve Resulüne itaat etmek. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse ve Resulüne. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in bütün ahkamı, Kur'an-ı Kerim'de e, fıkhi şeylerin hepsi e, tamamı yoktur. Bazı şeyler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın kendine verdiği risalet göreviyle onların tatbikini göstermiştir. Kur'an'da bunun namazı kılış şeklimizi, elleri kaldır, ellerini bağla, şöyle eğil, böyle yat. Bunları nereden öğreniyoruz biz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden öğreniyoruz.
Fe inne lehu nâre cehenneme halidine fîhâ ebeda. Kim diyor Allah ve Resulüne isyan ederse fe inne lehu nâre cehennem. Ona cehennem ateşi vardır. Nasıl? Ne kadar? Hani biz şimdi dünyada konuşuyoruz. Kaç param var? Neyim var? Evim var, arabam var, boyun, posun. Biz rakamlardan bahsediyoruz. Dünya hayatı böyle. Diyor ki o Allah'a ve Resulüne isyan edene ne vardır? Ateş vardır. Ne kadar? Diyorsun ya üç gün beş gün yanarım diyorsun, öyle değil. Halidine fiha. O ateşte devamlı yanma vardır. Ebeda. Ebeda da ikinci bir tekit oluyor. Huld zaten ebedilik. Ebedi, ebedil abedi, abidin, yani oradan bir daha çıkmamak üzere cehennemde yanma vardır. Kafirin öz şeyi bu, durumu böyle. Kafirlerin durumu. Ha, inanan insanlar işte bunlar anlatıyor. Sırat-ı müstakim derken sırat köprüsünden bahsediyor. Ve evet böyle bir şey sahih hadislerde var. Oradan sonra emekleyerek gidenler, hızlı gidenler, işte efendime söyleyeyim bir takım sıkıntıyla cehennem ateşi gibi şeyi görenler Müslüman da olur ama inanan, kelime-i şehadet getiren insanın yeri, esas ana yeri nedir? Cennettir yani. Allah cennet için iki tane ana şart koyuyor. Birincisi ona inanacaksın, cennetin ve cehennemin olduğuna, ahirete. İkincisi Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksın. Ortaklık olması onun naksı demektir, noksanlık demektir. Evet. Hatta izâ ra'av mâ yu'adûne, o şimdi bu o cehennem ehli ta ki onu göründükleri zaman görene kadar ma yu'adûne, kendine vaat edilen o cehennemi feseyalemûne men adafu nasiren ve agallu adeda. O cehennemi gördükleri zaman kimin daha zayıf, kimin daha kuvvetli olduğunu göreceklerdir. Kimin yardımcısı varmış, kimin yokmuş. O da yardımcı yok ona. Ama Müslümanın Allah yardımcısıdır. Bu ayeti Bedir'de de bağlantı yapanlar var, Bedir Savaşı'yla. Müslümanların sayısı az. üç yüz kişi, üç yüz beş kişi. Bir de tam savaş hazırlığı da gelinmemiş Bedir Savaşı'nda ve Ramazan ayında on yedi on sekiz gibi Ramazan'ın Cenab-ı Hakk'ın orada böyle başka ayetlerde anlatılıyor. <clears throat> Müslümanların sayıları onlar az gösteriliyor. Yani büyük bir ordu karşında. Şimdi onu görünce moralin bozulacak. Cenab-ı Hak moral veriyordu onlara. Onların, müşriklerin gözünde bunları az gösteriyor, Müslümanları. <laughs> Müslümanlar da kendilerini kuvvetli gösteriyor, böyle şey yapıyorlar. Meleklerin yardımından var. Buna Kur'an-ı Kerim ayetleri. Bakara suresinde, Enfal suresinde geçiyor. Diyor ki onlar diyor o ateşi gördükleri zaman anlayacaklardı. Kimin yardımcısı varmış, kimin yokmuş.
Kur'an-ı Kerim enteresan. Kul in edri. Şimdi diyor ki o e, hatta izâ ra'u mâ yu'adûne, burada vaat cehennem manası, ateşi gördükleri zaman feseyalemûne men addafu nâsiran ve akallu adeda. Kimin sayısı çoktur, kimin azdır, kim iyi, kim kötü durumdadır göreceklerdir. Şimdi peki bu kıyamet ne zaman? Müşriklerin devamlı o zaman sordu. Diğer peygamberlere de soruluyor. Şimdi diyorlar ki sen diyor ahiretten bahsediyorsun. Ne zaman? Hadi getir, hadi göster. Cenab-ı Hak diyor onların vakti, onun vakti belli. Ne diyor burada Cenab-ı Hak cevap olarak? Söyle diyor, kul. Yani bu kelimeler, bütün bu kelimeler bize gösteriyor ki bu kitap Allah'tan bir vahiydir. Muhammed'in sözü değildir. Aleyhisselatü vesselam. Söyle diyor. Şimdi birisi sana deyince falancaya şunu söyle diyor dersen de kim vardır? Arada başka birisi var demektir. Allah diyor ki söyle Muhammed diyor aleyhisselatü vesselam. İn edri, bilmiyorum. Ekaribun ma tu'adun em yecellehu rabbi emeda. O Allah'ın size vaat ettiği o ateş, o cehennem, ahiretteki hesap yakın mıdır, uzak mıdır? Veyahut da uzun müddettir, onu ben bilmiyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat alimul gaybi, Allah gayıpları bilendir. Sadece Allah gaybı bilir. Fela yuzhiru ala gaybihi ahada. Gaybını kimseye bildirmez. Şimdi burada ayetin devamını okumak lazım tabii. Şimdi burada kesersek olay olmuyor. İlla men irtada min rasul. Diyor ki Allah gaybı sadece tek başına kendisi bilir. Ancak illa men irtada min rasul. Peygamberlerden dilediğine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Resul o da manada gelebilir. Onlara o gayipten bazı bilgiler verir ki buna da mucize deniyor. Şimdi onun peygamberliğinin ispatı gibi oluyor. Şimdi enteresandır bu Hudeybiye Anlaşması'nın olduğu zamanlarda <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler alıyor. Umre'ye gidiyorlar. Kurbanlar neleri var? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Mekke'ye gireceğiz diyor. Ondan sonra önlerine yetmiş seksen tane öncü kuvvet gönderiyor müşrikler. Onlar çıkıyor. Nereye gidiyorsunuz? Gidemezsiniz diyorlar. Orada malum Hudeybiye'de bir anlaşma oluyor. Hudeybiye Anlaşması. Cenab-ı Hak onu inna fetahna leke fethan mübina, onu fetih olarak gösteriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada durduruyorlar yani. Hatta kurbanları falan var. Kesmek istemiyorlar. Yani hak, hak üzere değil miyiz diyor. Hazreti Ömer falan hiddetleniyor malum. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlaşma yapınca bu sefer kurbanları da kesmek istemiyorlar. Bir isyan demeyelim de böyle bir değişik bir hava var, böyle moral bozukluğu var. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a validemiz diyor ki sen kes, onları da keserler diyor. Kurbanlarını kesiyorlar. Ve oradan geri dönüyorlar. İnna fetahna leke fethan kariba diyor. Sana yakında başka bir fetih var diyor. Hudeybiye fethediliyor.
Hudeybiye şey şey şeye gidiyorlar. Hayber Kalesi, affedersiniz, o Hudeybiye Anlaşması'yla. Hayber Kalesi'nin sebebi oradaki duruş. Oradan dönüyorlar, Hayber'e gidiliyor. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sekizinci senede muzaffer olarak Mekke'ye giriyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde sen oraya girseydin diyor, savaşta gitseydiniz veya savaş gibi bir durum olsaydı onların içerisinde Müslümanlar vardı diyor. Kendilerini saklayan, söyleyemeyen insanlar vardı. Onlar da savaşacaktın diyor. O zaman, o zaman ben Müslüman dese bile o savaş halinde bu işte inanmak zor. Ondan sonra böyle bir şey olacaktı ve size diyet davası çıkacaktı. Bir Müslüman öldürmek diyet gerektirir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ اِنْشَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُسَكُمْ. Emniyet içinde. Ama bu durumda gidiş emniyete harı göre görünmüyor. Orada onu bize bir şey yani ibretlik bir ders. Evet. <clears throat> Şimdi burada illa men irtada min rasul. Bu ancak peygamberlere mucize olarak bu gaybı kimse bilemez. Allah o gayipten bir kısmını gösterebilir yani. Burada o var. Peygamberlere rüya ile, vahiy ile başka şekilde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunlardan, peygamberlerden olarak mucize olarak Allah'ın gösterdiğini şey yapıyor. Buna mucize diyoruz. Bizim inancımıza göre, ehl-i sünnet akidesine göre e, mucizenin dışında bir de keramet vardır. Allah'ın sevdiği kullar ibadetinde, taatında, dünyevi işlerin dışında böyle elden mümkün olduğu kadar ahirete kendini odaklamış, daha doğrusu o hesapları düşünen insanlara da onlara da kerametler oluyor. Bu bizim inancımıza göre bu da haktır. Bazıları kabul etmese de. Kerametül evliya hakkun deniyor. Evet. Onlar da bilebiliyorlar. Ama neye biliyorlar? O peygambere bağlı olmanın mükafatı olarak biliyorlar. Yani onun dışında değil. Ben bilirim, ben de şey yaparım diye bir şey yok. O Allah aşkı, peygamber aşkı onlara bir takım Cenab-ı Hakk'ın ikramı olabiliyor. Biz buna da inanıyoruz. Evet. İlla men irtaza min rasul. Evet. Fe innehu yeslükü min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Bu peygamberler de diyor onların önünde ve arkasında onları takip eden melekler vardır diyor. Rasada. Kontrol altındalar şeyler. Onun için peygamberlerin öyle sözleri sıradan sözler değildir yani. Liyaleme en kad eblegu risalati rabbihim.
Ve hata bima ledeyhim ve ahsa külle şeyin adede. Evet. Liyaleme kad eblegu risalati rabbihim. Onlar Allah'ın risaletini tebliğ ettiklerini şahitleri olarak olan o melekler vardır onların etrafında. Yani bu işler böyle her şey kayıt altında. Hani bizim şimdi diyorlar Osmanlı Devleti'nde işte devletin arşivlerinde her şey kayıtlı, gelen çıkan, hatta Cumhuriyet tarihinde de yani saraya giren, o Cumhuriyet'e giren de her şey kayıt altına alınıyor. Öyle şaka değil. Böyle olunca insan bunu yapınca Cenab-ı Hakk'ın risaletini tebliğ eden peygamberlerin de hareketleri orada sayılıyor, kontrol altında. Cenab-ı Hak diyecek ki bak böyle böyle bunlar da gösterecek. Ve ahsa küllü şeyin adede. Allah diyor her şeyi saymıştır. Evet. Dersimizi burada.